Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama şöyle bir şey var. Ben biliyorsunuz ki 40 kademede bırakacağımı söylemiştim. Ama ben sözümde duramayacağım. 50 kademe yapmaya çalışacağız. Max yani. Ama olmayabilir. Bir deneyeceğiz. O zaman uzatmadan hemen başlayalım. Uy, güzel karakter geldi. Hemen gidelim. Şimdi şuradaki yükü kıralım. Kırdık. Bu arada cin iyidir. Poco bizi öldürebilir çünkü hiperacı var. Emz de. Şu an çok sıkıntı. Vay. Bak bu güçlü. Ama öldük galiba. Aa yok yok dur. Dur. Bir şeyler yapıyor bu bak. Şimdi kazanabiliriz bilmiyorum. Ya ikinci olacağız ya da birinci bilemiyorum. Üçüncü de olabiliriz. Orada sesim fazla gelebilir şimdi de. Ama bilmiyorum, az da gelebilir. O benim spreyim mi? Benimmiş. Ulti attı. Neyse. Öldük diye hemen tekrarlamıyor ya. Böyle iş var mı? Allah Allah. Neyse. Bitireceğiz, bitireceğiz. Herkese güzel karakter, bize de lele geldi. Hiç kimseye yükümü vermem. Hiç kimseye yükümü vermem. Ne? Neyse en azından öldürdüm. Ama Angela benim yüklerimi çaldı ya. Neyse. Ya 2 saniye kaldı. Neyse yapacak bir şey yok. 5 gitti. Ne yapalım? Bu arada 40 kademe olduğum videoyu da izlemeyi unutmayın ha. Neyse. Çok kötü karakter geldi ya. Çok sıkıntı oldu. Oo. Güzel vuruyor yalnız.
Buradan geçemeyiz. Alkışlıyor. Onları alsa ben de bunları alsam 4 yük. Uf, çok iyi gidiyoruz he. Şunu bir alalım. Çok iyi. Arkadaşı galiba bu. Arkadaşıymış. Ben kazanacağımızı düşünmezdim. Uy! Güzel vurduk. Çok iyi. Birinciyiz. Tekrarlarsa çok iyi. Yes be. Tamam bak böyle gidebiliriz. Güzel gidiyoruz. Bakalım max yapabileceğiz mi? Pek yapamayabiliriz. Ama deneriz. Neyse bakalım. Tamam, iki yük. Tamam. Gidiyoruz. Adamlar vurmaya başladı. Edgar'ın ultisi var. <clears throat> Gray var. Gray'in bana vurmasını engellesem güzel olacak. Bas ulti. Ay ne ultisi? Aksesuara basamadım ya. Dur basacağım basacağım. Bekle. Bastım. Yes. Çok kötü yaptım. Gel lan. Ne? Aa, ölmedim ölmedim ölmedim. Ölüyordum var ya. Öldüm sandım orada ben. Yük alacaktım ya. Emoji verecektim. Elim kaydı ya. Şöyle emojimizi verelim. Emojileri kapat ya. Boş ver. Spreyler kapandı mı? Yok. Neyse boş ver. Uf, bir tane daha Brock var. 11 yüklü Piper. Kazandık.
İkinci olduk, ne yapalım? Edgar üstüme atlamasaydı. Hadi gel. Ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Gerçekten bunlar çok gıcık ha. Kaç dakika? 6 dakika olmuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim yanıma Spike geldi. Güzel. Vuramadım yüke ya. Şuradaki yükü alalım. Aldık. Beleş yük. Ben de şöyle spreyimi atayım. Yanlış attım. Almış zaten Spike. Ya şu yukarıdan atma yok mu ya? Oraya nasıl geçeceğiz? O yük kaldı bence. Şurada bekleyeyim ben 2 dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, geldim. Kulaklığımı çıkarttım. Rahatsız ediyor ya. Uykum almamış. Neyse. Dur ya, şunu kıs ya. Boş ver. Kıs gitsin. Eyvah. Eyvah, yapma yapma. Aksesuarı var. Dondurup var ya, beni parçalar bu. Dondurma. Oha, adama tek attım. Neyse, 9 yüküm var. Şunları alırım. Artık Spike ölürse ölür, ben ne yapayım yani. Hayır. Uy. Birinciyiz. 41 olduk. Tekrar. Tekrarla aga. Çok iyi. Tekrarladı. Bence bir daha kazandık. 41 olduk. Bence bugün bir maxlarız gibi duruyor. Şimdiden 8 dakika olduysa biz bunu bir 20 dakikada kasarız ya. Kolay. 20 dakikada kolay. 30 dakikada olabilir ama 30 dakika olmasını istemiyorum. Videonun çok uzun sürer. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü telefon şarjda. Şarjda patlayabilir 30 dakika bakarsam. Arkadaş olmak istiyor. Okey. Onu tamamlarsan arkadaş olurum. Bir dakika. Sakura Spike. Kız Spike vs Adam Spike. Dur lan, Sakura bu muydu? Bilmiyorum vallahi, işte kız Spike ya. 79'luk kostümü. Hayır. Oha ya. Çok kötü oldu bu. Spike kesin gidecek bak, izleyin. İzleyin, benimle arkadaş oldu ya, kesin gidecek bak. Ben tekrarladım. O bu arada 6 yemişim. Aa iyi. Uf, 6 yemişiz ya. Neyse neyse. Alacağız. Ağlayacağız. Ağlayacağız. Alacağız. Ağlayacağız dedim ya. Yanımızda yük var. Karakterler çok sıkıntı değil. Rico'lar gitse iyi olur. İki tane Rico var. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bo'yu öldürem. Beni öldürmezse. Aynen öldürem. Öldürdük. Bak. Bak Spike sinirlendi Bo'ya. Adam ol diyor. Almayayım belanı diyor. Lan mal mısın? Lan! Lan mal mısın? Uy! Kaç. Eyvah arkadaşlar, ben bayağıdır öksürmüyorum ha. Kesin hasta oldum. Video çekemeyebilirim ha. Bak. Bak papar. Bak vuruyorsun. Bak sana aksesuar basarım he. Bastım zaten. Leon nereden çıktın? Can can can. Ha, Leon'un canı gidiyor. Ne oldu lan Leon? Nereden çıktı? Uy! Ne? Spike benim intikamımı alacak. Hissediyorum. Hissediyorum. Aldı. Spike'tan intikamı aldı anam. Spike bak kaybettik diye hemen çıkıyor. İyi ki bir arkadaş olmak istedik be. Çık çık. Uf, 24 kupa. İyi. Spike arkadaşlık isteği gönderdi.
Şimdi farklı. Buydu. Var. Var. Sandy var. Oha. O olmasa bile çok iyi. Bu arada biz de yakında yayını açmaya yaklaştık valla. Aa arkadaşlar. Mega kumbara. Bak mesela yaparız bir gün. Daha gelmedi ama. Uf. Ulan ben şeyi seçtim. 13 dakika. Göster. Nerede lan? Bakın. Yeni geldi. Oha lan yeni kostüm gelmiş. Alırız belki. Bu bende var da hesabım silindiği için gitti. Bak şu yeni hediyeleri var ya. Şu oyunun üstünde. Hiç uzatmadan başlayalım. İnşallah Cordelius almışımdır. Yani 14 dakika oldu bile. Arkadaşlar 25 dakikaya çıkarttım. Mecbur, yoksa yapacak bir şey yok. 2 dakika 2 dakika. Gidiyor yani. Bak geri zekalı. Geri zekalı yüzünden öldüm. Gidiyor ortaya saldırıyor. Yüklerimizi çalmasınlar diye gittim oraya. Neyse Allah'tan güzel oynuyor. Kaç mesela. Meseleye kaç. Çünkü senin içinden geçeceğini biliyorum. Benim de içimden geçecekler şimdi. Benim de içimden geçecekler. Adamın 7 tane yük ne ara buldun sen? Ben öldüm bu arada. 2 saniye beklerim be. Ya 6 yedim ya yine. Kesin gidecek abi kesin. Ben kaybettirdim ya şimdi ona. O bana kaybettirince ben çıkmazdım ama ben kaybettirince o çıkıyor. Çünkü o neyse. Tamam.
Yeter lan. Ortadan bir tane yük olsa bile alacağım. Aldım. Hem de 4 tane yük aldık. Al. Gerizekalı. Mal. Bana kufa yedirip duruyorlar. Ortaya dalma diyorum ya. Ölmesin diye gidiyorum ben de, Allah Allah. Ya ben Cordelius oluyorum mu diye böyle oldu ya. Bu ne ya şimdi? Ha, oynamıyor bu Leon'da ya. İyi ki bu güzel karakter geldi ya. Ya bot oldu şu an. Emoji yaparak başladıysa kesin bottur. Dur bak, bot gibi oynamıyor. Kesin ölecek. Gel Batina. Götüne girsin makina. Uf, çok iyi laf soktum. Patate ne lan? Matina matina. Matina götüne girsin makina. Uy. Bu ne? Oo. Selam, gelin gelin. Gelin ya. Yok gelin. Ben size gelmeyin mi dedim. Sana vurayım, gelmeyin. Mal Leon. Benim sayemde kazanıyor. Daha hiç takım ölmemiş. Nasıl tutturuyor? Bu Leon yükleri nereden buldu? Leon'un yanında gezeyim de ölürse yüklerini alayım. <laughs> Bu arada bunu maxladıktan sonra Kenji'yi de kazarız. Kenji de 24 kademe. <clears throat> Kenji'de bir 30 yaparız. Daha 40 bile olmadı Kenji gerçi. Çok iyi. 13 yük. Gitme sakın sakın. Sakın, görüyorum onu. 15 yük. Şimdi 15 yüküm var benim. Ölürsem ne olayım yani. Kesin birinciyiz bu arada. İzleyin, şov başlıyor. Daha yeni başlıyoruz dedim. Yani daha 79 99'dayız ya. 18 dakika olmuş ya. Arkadaşlar 43. Max değil 43. Bak yarın maxlayacağız. <clears throat> 43 yapıyorum bugün. Başka. Bunu kesin alırız. Yani 43 yapacağım artık, yapacak bir şey yok. Yeter yani, azıcık da kupa kasayım ya. Böyle 10.000 kupada kaldım ya. Ya! Arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bak çıkacak. Dedim abi. <clears throat> O zaman görüşürüz. Bak yarın yapacağız bunu. Bak kesin bak. Altı üstü 9 kademe yani. Neyse. Bir gün PUBG videosu da gelecek. Bak like atmıyorsunuz. Görüyorum bak oradan. Görüntüleme çok var. Bak like atın. Daha güzel videolar atacağım. Bak, beğenmiyorsunuz videolarımı biliyorum ama bak siz benim videolarımı beğenmediğiniz için ben de güzel video çekmiyorum. Siz beğenmezseniz ben de video çekmiyorum. Yani eğer çekmemi istiyorsanız. Bu arada ben Toksi'yi alacağım. Çok az kaldı. Yani az derken. Neyse. Şunları değiştir ya, çok kötü. O bende var mı? Oha. Ama ne yapacağım, bunu Cordelius var mı? Şuradan güzel bir şey yapalım. Alkış. Ses de çıkart. Bak bunu hiç beğenmiyorum. Mesela. Lan. <clears throat> Bence buraya da burayı. Hı, tamam. Bunu da değiştirem ya. Bu var mı bende? Aa. Bunu alalım. Bir maç oynayalım bakalım. Bir maç bir oynayalım. 21 dakika olmuş bu arada. Ne yapalım arkadaşlar ya, bir şey olmaz. Bu maçtan sonra direkt kapatacağım. Arkadaşlar o 40 elmaslık o ya. <clears throat> Üf ya. Almamız çok zor. Evet.
Tamam, bu var. Bu okey. Ses çıkartıyor bu şak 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 diye. Siz duymuyorsunuz tabi. Bu arada bizde de Dynamike varmış. Vallahi varmış ya. Bir ağlama vardı, onu çıkartmış. Allah! Artık güzel oluyor. Onlar düzenleyen sonra. Bence de düzenleyeyim ya. Ben sürekli canım geliyor. Gel öldürdüm. İnşallah kupa kaybet. Ben onu unuttum. Giriyordum ama şimdi olmaz. Buradan birinci bölme iyi. Bunlar da iyi. Bu çarpı mesela. Bunların hepsi bende varmış. Hepsi yok. Bu. Aa, varmış lan. Bu bende var. Bu. Bu sprey. Başka. Başka vallahi çok bilmiyorum ama. Şu güzelmiş ya. Bunu alamıyor mu? Tamam o zaman bunu alalım. Lan ben neyi değiştirdim? Ben kalbi değiştirdim. Onu değil, bunu değiştireceğim. Nerede az önce beğendiğim? Lan az önce beğendiğim nerede?
Neyse ya aman. Şunu seç gitsin. Dur ya, bu güzel değilmiş. Madem güzel bir şey seçeceğiz, şunu seçelim bari. Neyse arkadaşlar, olmadı. 41. Neyse hadi görüşürüz. Batu, bu videoyu izle.